Neyse. Anlayan anlar. Zaten bak otuz beş aydır okumamışsam ve de bu adam hala buradaysa demek ki sırf adımı baba. Oğlum ba- odada babam var. Baba mi- mikrofon. Babam <laughs> mikrofonu açamıyor galiba. Baba bak aşağıda böyle bir mikrofon işareti olur. Üstü kırmızıdır onun, ona bir tıklar mısın? Babam mı bu? O harbi babaraen.
Ona bir tıklar mısın?
Açtık oğlum, açtık. O kadar da acemi değiliz yani.
Ee, eyvallah ama benim sesimi de kısman lazım yoksa seker. Alo?
Alo.
Alo? Geliyor mu sesim?
Açtık oğlum, açtık. O kadar da acemi değiliz yani.
Eyvallah ama benim sesimi de kısman lazım yoksa seker. Alo? <laughs> Alo?
Alo.
Alo? Geliyor mu sesim?
Oğlum geliyor da benim sesim on beş dakika sonra geliyor lan bu.
Hayır, hayır.
Konya treni gibi.
Hayır hayır sen beni şu an Discord'dan duymuyorsun. Sen beni yayından duyuyorsun. O yüzden o aradaki delay farkından dolayı geç geliyor sesim. Baba. Hayır, hayır, hayır. Sen beni şu an Discord'dan duymuyorsun. Sen beni yayından duyuyorsun. O yüzden o aradaki delay farkından dolayı geç geliyor sesim. <laughs> Komplesi. Geliyor mu şimdi? Baba. Duymuyorsun. Sen beni yayından duyuyorsun. O yüzden o aradaki delay farkından dolayı geç geliyor sesim. Baba. Geliyor mu şimdi? Baba bir tepki ver. Senin sesin gelir. Baba.
<laughs> Geliyor mu?
Sen konuşursan biz seni duyarız. Sen random konuş ya. Tepki ver. Senin sesin gelir.
Dur oğlum, kulaklık arıyorum lan.
Tamam al al. Kulaklık al.
Sen konuşursan biz seni duyarız.
Paradoksa girdik ya.
Sen random konuş ya.
Baba!
Arıyorum lan.
Ya tamam al al. Kulaklık al. Paradoksa girdik ya. Random konuş ya. Baba! Kulaklık al. Paradoksa girdik ya. Random konuş ya.
Hak, şu an geliyor mu normal sesim? Baba. Hah. Bak yankı gitti.
Geliyor mu normal sesim?
Banlayın babamı. <laughs> Baba hadi. Baba, ha duyu, duyuyor musun şu an?
Dur ulan.
Anlayın babamı.
Hadi ya.
<laughs> Bu, ha ta, şu, o, işte geçmişten gel, gel geçmişten geldi o ses.
Duyuyorum duyuyorum. Banlayın babamı dedim.
Şu an beni anlık duyuyor musun? Mesela şu an beni duydun mu? bir iki üç dedim.
Hadi ya.
Bu ha ta, şu, o, işte geçmişten gel, gel geçmişten geldi o ses.
Duyuyorum duyuyorum. Banlayın babamı dedim.
Şu an beni anlık duyuyor musun?
Hayır, duymuyorum oğlum.
Mesela şu an beni duydun mu? bir iki üç dedim.
Baba bu sesi duyduğun zaman cevap ver. Sen anlat biz dinleriz.
Bilgis bilgisayar kasalarını... Tamam şimdi bak. Bilgisayar kasasını değiştirdim ya, mikrofonlar... Mikrofon bağlantısını beceremedim, onunla uğraşıyorum.
He, onunla ben ayarlarım e, şeyde yayından sonra.
Cevap ver. Sen anlat biz dinleriz.
Bilgis bilgisayar kasalarını...
Sonsuza kadar sürer böyle, dur.
Tamam bak. Bilgisayar kasasını değiştirdim ya, mikrofonlar...
Bunu ne, dur kapattım, adam da şey olmasın şimdi. Oğlum babamda iki bin altmış var lan, hayırdır ama.
<laughs> Sen bak yayınına mı? Allah razı olsun ya. <laughs> Tamam. Evet. He, o onu şey varsayılan ses kaynağını kulaklık yapman lazım. Doğru, ilk defa girdiysen ben onların hepsini ayarlarım sana. Tamam tamam ayarlarım ben hepsini. <laughs> Hadi öpüyorum. Sağ olasın, hadi öpüyorum, Allah'a emanet. Aleykümselam. <laughs> Hadi görüşürüz. Ee, babamın selam var arkadaşlar. O bilgisayar değiştirdi şimdi. Ee, yayıncılığa başlayacağım şimdi. Ondan sonra e, yeni sistem olduğu için şimdi ayarları karışmış herhalde. Onunla uğraşıyorum diyor. Ya hep içinde var böyle YouTube'a işte oynadığı oyunları çekeyim ya da ne bileyim işte tepki, react bir şeyler yapayım, video izleyeyim e, yapmak istiyor. Ama bir türlü işten güçten böyle herhalde ya vakit bulamıyor ya da bir yandan tedirgin oluyor. Ee, bilmiyorum sebebini. Bakalım. Ben hep onu böyle bastırıyorum, diyorum ya bizim çocuklar izler. Hani illaki destek oluyor. Destekten kastımı anladınız mı yani, şey değil. Ee, hani öyle maddi anlamda falan değil yani. Hani yaptığı şeyin karşılığını alabilmek bir noktada belki de. Ben de istiyorum kafası dağılır, işte böyle eğlenir. Ama çok da zor. Yani ben benim bu yaşta kafam bazen kaldırmıyor. Ee, o nasıl tepki verir chatte bir toksiye denk geldiği zaman. Ben hadi küfür ediyorum geçiyorum. Şimdi babam onu yapmaz. Bir noktada der ki böyle ulan bu ne lan der amına koyayım, böyle şey mi yapılır falan. Çok böyle izole bir yer olması lazım onun. Moderatörlerin deli gibi çalışıyor olması lazım. Ya da en güzeli YouTube. YouTube'a içerik çekmesi. Direkt döver. Abi dövmek değil, dövmek değil de hani oğlum bir şimdi burada yeri geliyor bazen on üç on dört yaşındaki on beş yaşındaki bir çocuk e, işte atıyorum benim yaşım kaç, otuz dört otuz dört yaşındaki bir adama harbi ağır saygısızlık yapabiliyor. Kalkar bunu babama yapar, ben bela olurum <laughs> koyayım. O da hassas bir konu. Hadi ben idare ediyorum da.
Terbiyesiz çocuk çok oğlum yani. Terbiye sınırını bilmeyen çok insan var. İşte babaya normalde toksiklik yapmazsın. Böyle hani efendi olursun, dersin ki abi merhabalar İbrahim amcam dersin, yayınlar dersin. Gelecek bir tane bebe <laughs> yazacak. Ondan sonra adamın psikolojisi bozulacak. Takmaz babam gerçi de habire o da öğüte bağlar. Oğlum bakın yapmayın böyle şeyler. Ayıptır, sizin de ananız babanız var <laughs> diye böyle bir girer. Ya dede hadi ne uğraştın ya, girsene oyun oynayalım bakalım nasıl oynuyorsun falan diye zorlarlar. Ama bir hafta veriyorum. Bir hafta sonra babam girer böyle bak sikerim ben ana amına <laughs> diye girer. Ben eminim bakalım. Çok zorlamıyorum o yüzden. Şimdi adamın adına da konuşmayayım. Alt F dört oynadın düşsene babamın. Üf, ben izlerim. Ben sabaha kadar izlerim. <laughs> Sabaha kadar izlerim yani. Ya iPhone'dan kendine webcam yapmış adam ya. Bak ben bilgi vermedim, yemin ediyorum vermedim bilgiyi. iPhone'dan kamera yapmış, kabloları takmış, etmiş, O B S'e koymuş, bütün hepsini ayarlamış, araştırmış. Upload speed'ini biliyor, kaç bitrate vereceğini biliyor, işte ekran yakalamalar, oyun yakalamalar, efektler, mefekler, kısa yollar. Ulan yani helal olsun yani. Araştırıyor işte. Maşallah diyelim, maşallah evet. Baba kıçını kaşı. Her neyse.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.